Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben T T R Doktor Trfure. Ee, gelecekte dünyanın en iyi Fortnite oyuncusu olacağım. Ee, benim kanalıma abone olanlar zaten buna şahit olacak. O yüzden benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ne kadar iyi bir bahane. Olmaz. İdare eder şimdilik. Çok kalabalık değil bence. Yani ben olmadığını düşünüyorum. En son buraya geldiğimde ölmüştüm. Ondan kötü hissediyorum. Şu canı bir basalım. Alan. Alanı yine uzak verdi. Rahat olamayacağız. Onu mu? Yok ya. Bu çok güzel değil. Yakınlığa duyarlamayın. Ben sevmedim. Tactical çıktı, yes. Güzel şu an loot'um. Güzel şekil almaya başladı. Şunu da kıralım hemen. Hiç adam çıkmadı buradan. Hop. Ta- Klasik pompalı hem de mavi. Her yere bomba atıyorum ki adam gelsin. Ha, biri bana mı sıktı? Sen kime sıkıyorsun? Bot. Seni öldüreceğim şimdi, ağlayacaksın ama. Bak, kendi başına bela aldın. Öldükten sonra üstüne dans edeceğim. Ne oldu? Ben kime laf atıyorum? Dans edeceğim dedim. Gel gel. Burada tam öldüğün yerde. Ee, hangi dans yapsam? Tavuk dansı yapsam. Çünkü bir tavuksun. Bak. Burada biz dans ediyoruz. Adam ateş ediyor. Sanata da saygısı yok adamın ya. Vallahi.
Nasıl insanlar var? Bak geberdin. Ya bir durun ya. Hadi sen de geber. Ya şurada sanata saygı gösteriyoruz. Hepiniz dalıyorsunuz ya. Anne görüyorsun değil mi saygısızlığı?
Görüyorum oğlum, görüyorum. Devir çok kötü oğlum.
Vallahi ya. Allah bu yeni nesil.
Berbat.
Berbat berbat.
Afiyet olsun oğlum.
Sağ ol anne. Neyse en azından kedi geldi. Ateş ettim. Buradayım. Dans ediyorum bak. Tavuk dansı. Adam yok gibi değil mi? Burada. Kumlu kıyılarda yok. Alana gidelim. Hadi. Dıt dı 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 dı. Heavy Snipe geri gelmiş. Bu silahı hep seviyordum eskiden. En iyi sniper. Bir yere gitmişti, geri geldi. Keleş, nice. Bu keleş silahı da çok iyi. Uf. Tamam, hazırım. Yalnız demin orada adama nasıl H S pump vurdum değil mi anne? Çok iyiydi. Adam geldi böyle, sanata saygısı yoktu terbiyesizin. Geldi bana rushladı, pat bir koydum.
Aa, adam var.
Burada materyal kasamazsın. Burası benim yerim.
Adam değilmiş o, bahçıvanmış.
Bahçıvan mı?
Evet. Çiçekleri, çiçekleri yok.
Yok anne.
Ne oluyordu şimdi?
Hadi geber. Anne bak görüyorsun değil mi? Nasıl insanlar var.
Evet.
Biz burada sanat sa- sanata saygısızlık yapanlar için konuşuyoruz. Adam bize la- silahla sıkıyor ya.
Ama adam da bahçıvandı ya. İşini yapıyor.
Vallahi ya işini yapıyordu adam da. Bahçıvanlıktı işi ama
Emeğe saygı.
aynen.
Sen de saygı göstermedin oğlum.
E, o da sanata saygı göstermedi.
Evet.
Terbiyesiz o terbiyesiz. Ben terbiyeli bir insanım. Kültürlüyüm ben. O sanata saygı göstermedi. Materyali ne ara fulledim ben? Neyse. Çok fazla adam öldürünce.
E, materyal ya.
Var zaten fullledim diyorum. Materyal yap diyor ya. Değişik.
Burada adam mı var? Yok galiba. Bomba at. Tamam, boşmuş.
Son yirmi beş kişi.
Win geliyor mu anne?
Geliyor oğlum, bekliyoruz.
Biraz daha var bak, gaza getir. Win geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Huu, gaza geldim. Hu hu. Lama, lama. Şansa bak. Şansa bak. Lama çıktı anne. Bu e, buradan çok güzel oyun şeyleri geliyor. Materyali geliyor. Mis. Çiçek. Oyunda haritada, koskoca haritada sadece üç tane var bundan anne.
Hmm, birinci sınıf Süper.
Birini biz bulduk. Aynen. Mis. Hmm. Ağalık aşıkta adam büyük ihtimalle vardır. dört kilimiz var. beş kili geçerim. Şu an <gasps> efsanevi sandık. Efsanevi sandıktan tabanca mı çıkarıyorsun ya? Yemin ederim ya, kafayı yiyeceğim. Niye Scar falan çıkmıyor? Spas çıkmıyor. Spas çok isterdim şu an. Çok şanssızım değil mi anne? Sana diyorum.
Bence gayet iyisin.
Neden?
İstediğin hepsi çıktı. Zaman çıktı.
Ee, ama lama çıktı tamam ama şey çıkmadı. Spas çıkmadı. Koskoca şeyden neydi, Legend sandıktan tabanca çıktı. Oyun benimle dalga geçiyor resmen. Gizli yer bak. Buraya herkes giremez. Buraya sadece ben girerim. Cüce artık hapisten çıkabilirsin. Ama benim elimden çıkamazsın. <laughs> Cüce katili.
Oo, bunlar ne?
Toplantı yapıyorlar ya.
E, Öneriyi kendin alacaklar zaten.
Karar marar yok.
Ayılar Konfederasyonu, Konfederasyonu,
Oo! Ne? Anne şikayet etme Ayılar Konfederasyonunu benim lütfen. Ayılar Konfederasyonu'ndan çok korkuyorum.
Konfederasyon.
Konfederasyon mu? O ne demek?
Ayıların oluşturduğu bir
Ayıların oluşturduğu kurum ne ya?
dernek,
Dernek. Mantık.
kuruluş, kurum.
Alana bak ya, çok uzak. Neyse, medkit'im var. Bir de şu an petim varmış aslında.
Jetimi göndereyim sana.
Jetin mi var senin?
Evet, istiyorsan göndereyim. Al gel.
Gönder jetini, göndersen bana anne, gö- gönder.
Oh, gidelim alana. Trambolin zıpla. Haha, I am a kanguru. Gidiyoruz. Ha adam adam. Anne bak izle anne. Adamın nasıl içinden geçeceğim. Ya, adam iyi oynuyormuş. Niye rushladık?
<laughs>
Anne anne.
Yapabilirsin.
Yaparım ben. Çok iyi oynuyorum değil mi?
Tabii ki yaparsın.
Anne ben Tfue'dan iyi oynuyorum değil mi?
Tabii ki ya o da kim?
Ninja'dan da iyi oynuyorum.
Tabii ki onlar da kim? Tanımıyorum.
Aynen. Ninja çok kötü oynuyor değil mi?
Tabii ki canım senin yanında tırnağın bile olamaz.
Uuu, ben çok iyi oynuyorum değil mi?
Evet, süpersin.
Herkesten iyi oynuyorum değil mi?
Tabii. Tabii ki.
Ben e-sporcuyum değil mi?
Tabii ki. Gönlümüzün fatihisin.
Değil mi?
Tabii ki.
Öyleyim değil mi? Çok iyi oynuyorum.
Bir tanesin.
Bir taneyim değil mi?
Tabii ki.
Yes be.
Kazanacaksın. Hadi.
Uf, dın dın dın. Buraya arka fona heyecan müzik koyayım bari. Dur. Hile. Ateş etmedi orada. doksan. Kaç tane doksan yiyecek bu adam? Ben de sana onu bastıracağım yani. I Q. Öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Of. Anne, dünyada benim kadar ballı bir çocuk bulamazsın, haberin olsun. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim.
Yalnız çok azaldı şeylerin güçleri.
Aynen aynen. Hemen alana gitmem lazım. Yetişir miyim alana?
Yani
Yetişmezsem öleceğim.
güçlerin çok az.
Yetiştim yetiştim. Yani umarım yetiştim. Şu beyaz çizgi var ya haritanın sağında.
Hı hı.
Oraya yetişeceğim ama solda hani mor şey, şey var ya, bana yetişirse öleceğim.
Evet. Onun da gelmemesi lazım.
Aynen, o bana gelirse ölüyorum. Yetiştim ya, yetiştim değil mi?
Bilmiyorum. Çok hızlı geliyor.
Ya adam var. Ya ne olur git, ne olur git, ne olur git ya. Ya bir git. Allah. Bak ben YouTuber'ım yalnız he. Ünlüyüm ben he. Arkamda benim Doktor Trfure ailesi var. Ona göre davran he. Evini buluruz senin he. Canım olsa şunu öldürecektim de. I don't have garacan olduğu için arkadaşlar.
İyi geldim. Yardım değil.
Geldim de canıma bak.
Hah, bastım. Arkadaşlar o Doktor Çırfır laf atmadı ama biz gaza gelmek için laf attı diye düşüneceğiz ve adama böyle rushlayacağız. Hops. Adam oynuyor yalnız. Ya ya ama ya vurmadı, yemin ederim vurmadı. Sakin mi? Kaç kill aldık biz?
on iki.
on iki mi?
Ha yok, yedi, beş.
beş mi? Ya beş kill alıyorum, on iki diyorum. Gereksiz moral.
on ikinci sıralama.
<sighs> Kesinlikle hile. Adama yüz on iki vurdum. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum yine de. Kabul et, raporu gönder. Kap. Teşekkürler. Şimdi maçı kazandık dersek yalan olur. Çünkü kazanamadık. Ama adam hile olduğu için kazanamadık arkadaşlar. Ee, neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Size söz veriyorum, diğer videomda e, win alıp geleceğim. Eğer win alamazsam videoyu atmayacağım arkadaşlar. Emin olun. İyi günler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye!